Ne bu afralar tafralar Celal? Zorla mı alıyoruz kızı?
Mustafa yeter oğlum, ne oluyorsun? Çocuklar gibi didişiyorsunuz.
Ya hala ne diyor adam ya? Hala ne diyor adam? Ya arkadaş sen beni hakikaten deli edeceksin ha. Vallahi deli edeceksin.
Az daha.
Mustafa sen çocukken de böyle.
Az daha böyle.
Bir isteğin olsun diye tuttururdum böyle inadım inat. Böyle adamın böyle bıdı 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 beynini, kemiğini, eliğini, tüyünü, yününü, her şeyini yerdin. Ulan hiç değişmemişsin be.
Celal yeter oğlum yeter. Ayıp, misafir onlar, ayıp.
Celal, Mustafa Bey'in yani belli ki dilinin ayarı yok yani. Duymazlıktan gel, takma ya.
Yok, bu böyle olmayacak. İnat ettim. Gel he de şu nişanı falan geçip hemen yapalım şu düğünü Celal.
Ulan Mustafa, senin kafana Celal kadar taş düşsün he mi?
Ne oluyor be? Aa. Vallahi oldu, tam ortalarında gibi sanki.
Bence zaten şu an tam ortalarında.
Ne?
Ya aksi şeytan. Herkes iyi değil mi? Heh, tamam tamam biz şimdi hemen geliyoruz oraya.
Biz yukarıda canımız sıkılınca oyun oynuyorduk Celal amca. Sonra bu Ateş, yani benim canım kocacığım, ben kazanınca telefonu bana vermek istemedi.
Yani istemedi derken ben şaka mahiyetinde öyle telefonu atarım gibisinden şey yaptım eğlenmek için ama tak dedi düştü telefon tam ortanıza. Ama Allah'tan bakıyorum kimsede bir şey yok.
Neyse canım, verimiz sadakamız varmış. Allah'tan kimsenin başına düşmedi.
Ya. Evet ama kusura bakmayın, sizin de muhabbetinizi böldük. Yani özür dileriz.
Hayır, burada önemli bir iş toplantısının içindeydik. Yani iş toplantısı yapıyorduk biz burada.
Şşş.
Sahtekarlar.
Ne oyunmuş be?
Sen anlamazsın.
Evli barklı kadın kaç yaşına gelmiş hala oyun oynuyor.
Tatlım, bazıları sorumluluk almaktan kaçtığı için asla büyümez.
Bana bak.
Sen ah bana bak, ben hiç korkuyor muyum? Hiç, hiç korktum mu? Korkmadım. Çok irkildi yukarıda, pat diye telefon düşünce bir anda korktu. Bak herkese, kimseye hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı kimseye. Biz Celal amcacığım biz izninizi isteyelim. Birazcık panik olduk. Düşünce birine bir şey olacak diye endişelendik. Gidelim değil mi hayatım? Hadi gel. Aşkım yukarı çıkınca biz de çay koyalım mı? Canım çekti de benim.
Koyarız aşkım. Bir daha beni sansürlersen seni tekme tokat döverim çocuk.
Ateş, Yasemin. Hadi gelin çaylarınızı burada için, hep beraber için.
Yok Celal amcacığım, biz şimdi aile meseleleri özel konuşuyorsunuzdur. Biz hiç rahatsız etmeyelim.
Siz gelinceye kadar konuşuyorduk.
Tamam kızım. Allah Allah. En nihayetinde siz de bu evin insanı değil misiniz? Gelin hep beraber otururuz. Zaten konuştuğumuz mevzunun bir böyle aciliyeti yok. Rahat olun. Gelin.
Ne kadar koca yürekli bir adam. Ya biz kıramam ki, nasıl kırayım Celal amcayı? Gel bir çay içelim biz de. Çok teşekkürler. İyi akşamlar tekrardan. Aşk çiçeğim. Bana bir demli çay koyar mısın ne olur?
Gece gece çarpıntı yapmasın.
Yapmaz, bir taneden bir şey olmaz. Koy sen, içerim ben.
Nasıl doldurayım?
Şimdi bu tavuk çift...
E, tavuk mu gıdakladı Şuayb abi?
Tavuk gıdaklar.
Gıdaklar. Gıdaklar da yani burası mahalle, şimdi kedisi var. Aa, kedi mi dadandı yoksa?
Ne?
Dur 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 sen dur sen dur ben hemen, hemen bakıp geliyorum hemen.
İyiyim ben.
Aa, gölgedir bizim zaten, merak etme sen.
Baban neye bastın?
İyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim.
Ee, <laughs> Elmas teyze, ne yaptınız? Konuşup karar verdiniz mi? Çocuklar evlenince nerede oturacaklar? Düğün falan nerede olacak?
Sabır ver bana ya Rabbim.
Kayseri değil mi? Ha?
Ya gerçek aşksan?